Tuva'da şaman geleneği devam ediyor. Her ne kadar nüfusun büyük çoğunluğu Tibet Budizmine mensup olsa da başkent Kızıl'ı çevreleyen dağlara Budizmin mantrası olan Om Mani Padme Hum ifadesi yazılsa da Tuvalılar atalarının inançlarına, şamanizme büyük saygı gösteriyorlar. Müzeden ayrıldıktan sonra şamanizmi daha yakından tanımak için yola koyuluyoruz. Şimdi Tuva'da, başkent Kızıl'da çok önemli bir din adamıyla buluşacağız. Bu kişi Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra şamanizmin yeniden ayağa kalkmasında öncü olmuş. Bir anlamda Katoliklerin papası gibi şaman dünyasının ruhani lideri, e, belki de e, şamanların papası olarak kabul edebileceğimiz, ayrıca Tuva'nın da en önemli edebiyat adamlarından Kenil Lobsan. Kenil Lobsan'la buluşmamız onun mütevazı ofisinde oluyor. Yaşı doksana yaklaşan bu ulu çınarın bize anlattıkları Tuva ile Türkiye arasındaki altı bin kilometrelik mesafeyi ortadan kaldırıyor.
Merhaba.
Я вас искренне поздравляю.
Anavatanınıza hoş geldiniz kardeşlerim.
Вы посещаете свои бороды.
Tuvalılar ve Anadolu Türkleri aynı karında büyüdüler, aynı anadan doğdular.
Тюрки были шаманистами, ваши предки были шаманистами, вы посещаете родины шам, тувинских шаманов.
Unutmayın ki atalarınız şaman inancına sahiplerdi.
Все прошу вас объяснить снимать материалы в нашем национальном музее.
Kadim zamanlarda atalarınız gök tanrıya inandığı için tek tanrılı bir başka dine geçmeniz zor olmadı.
Из родины, много, очень много значит. Надо сохранить, пропагандировать
Siz şimdi İslam dünyasının bir parçasısınız.
шаманские религии.
Ama kanınızda Türklük ve şamanizm akıyor.
Самое главное, это мы с тобой
Atalarınızın geleneğini unutmayın.
только шаманство, шама,
Sovyet döneminde büyük baskı gördük kardeşlerim. Şamanizm ve Tuva Türkçesi unutturulmaya çalışıldı.
тюрки были шаманистами, ваши предки были шаманистами, вы посещаете родины шам, э, тувинских шаманов.
Ama biz atalarımızın mirasına sahip çıktık.
Dünya şamanlarının ruhani lideri Kenil Lobsan bize Yenisey kıyısında bir şaman ayinini görüntülememiz için izin veriyor. Bu ayini yapacak kamlar, yani rahip grubuyla tanışmak ve onlarla birlikte Yenisey kıyısına gitmek üzere Kenil Lobsan'ın yanından ayrılıyoruz.
Tuva'da şamanların yaşadığı bir eve davet edildik. Şimdi şamanların başındaki kişi başkam, yani baş rahip olan kişiyle tanışacağız. İsmi Tuluş Karaoğlan. O bize e, şamanizmle ilgili bizim az bildiğimiz detayları anlatacak. Peki. Tuluş Karaoğlan bu şaman evinin başkamı, yani başrahibi. Şamanların dini ritüellerini uyguladıkları, meditasyon yaptıkları ve bazen de fal baktıkları bu mekanın her bir odasında farklı alanlarda uzmanlaşmış yedi şaman kamı görev yapıyor. Başkam, şamanizmin en eski çağlardan itibaren insanoğlunun hayatında olduğunu söylüyor. Şamanizm ona göre öteki alem varlıklarına hükmeden bir inanç sistemi. Ancak farklı coğrafyalarda farklı ritüeller uygulanıyor. Konuşmanın arasında Tuva'daki şaman evinin en değerli objesini gösteriyor bize. Tuva'daki yerel inanca göre gökten düşen bu taşı işaret kabul eden Türk kavimleri gök tanrıya iman ettiler. Böylece Türklerde şaman geleneği başladı. Hemen ardından kavimler bir araya gelip kadim zamanlardaki ilk Türk devletini kurdular. Şaman kamları kendileri için yapılan büyücü yakıştırmasından çok rahatsızlar. İçinde ruh olduğunu düşündükleri nesnelerin kendilerini yönlendirdiğini söylüyorlar. Yani eğer bir tılsım varsa o canlı ya da cansız tüm varlıkların içinde zaten var. Önemli olan onu görmek, duymak ve söylediklerini aktarabilmek. Başkam Tuluş Karaoğlan bize doldurulmuş hayvanların içinde yaşayan ruhlar olduğunu söylüyor ve kendisini yönlendirenleri tek tek tanıtıyor. Şaman evini geziyor ve kamları odalarında ziyaret ediyoruz. Şaman kamlarından biri önce bize elbisesini nasıl diktiğini anlatıyor. Kam, yani şaman rahibi olabilmek için öncelikle ruhlarla konuşma yeteneğine sahip olmak gerekiyor. Kamlar kıyafetlerini ruhların yönlendirmesiyle dikiyorlar. Şimdi bir başka kam odasındayız. Buradakiler de ritüellerde kullandıkları eşyaları bize tanıtıyorlar.
Bir başka odadaysa kadın şaman önündeki sütle ruhları beslediğini anlatıyor. Şamanlara göre süt kutsal ve ruhlar için en güçlü gıda. Ve son odadayız. Buradaki kadın şaman falımıza bakıyor. Uzun bir yolculuğa çıktığımızı ve bu yolculuk sonunda ataların ruhunu şad edeceğimizi söylüyor. Şimdi Yenisey kıyısına gitme vakti. Tuva'daki yolculuğumuzun bu noktasında kadim bir geleneğin ritüelini bir şaman ayinini izleyeceğiz. Gelecek bölüm bu ayin görüntüleriyle başlayacak ve Tuva'daki yolculuğumuz Altaylar üzerinden Çin sınırına doğru devam edecek. Tuva'daki zaman yolculuğumuz, şamanların dünyadaki ruhani lideri olarak bilinen Kenin Lopsa'nın izniyle görüntülediğimiz Yenisey Nehri kıyısındaki bir şaman ayiniyle devam ediyor. Evet, şu anda e, şamanların arasındayız. Şaman kamlarının arasında. Onlar bize bir ritüel, bir ayin gösterisinde bulunacaklar. Ve e, Orta Asya'da e, yaklaşık üç bin yıldır devam eden bir, bir geleneği hep birlikte izleyeceğiz.
Şaman ayini, başkam yani önder rahibin çevredeki canlı cansız tüm ruhları sütle besleyip dört farklı yöne doğru görünmez ama kutsal bir çember oluşturmasıyla başlıyor.
Мөңгүн булаг ээлери өршээзин.
Farklı türdeki varlıkların iyeleri yani sahipleri yakılan ateşin etrafına toplanmaları için davullar çalınarak davet ediliyor. Bu aşamadan sonra ateş etrafına ruhlar ve yokluk aleminden gelen farklı türde bazen tanımlanamayan varlıklar oturuyor. Bunlar arasındaki kötücül ruhların püskürtülmesi şaman kamı için zorlu bir süreç. İyilerin davete katılması ve onlardan taleplerde bulunulması ise daha kolay. Tüm bu süreçte şaman kamlarının bir tür trans haline geçtikleri, öteki alem olarak tanımlanan bir başka boyuta ruhen gittikleri söylenebilir. Orta Asya ve Sibirya'da özellikle Türk topluluklarında yaygın olan şamanizm, her varlığın ruh taşıdığı görüşünü savunuyor. Bu yüzden şaman kamlarının bir taşı sütle beslediklerini görmek şaşırtıcı değil. Kamlar ayrıca ölmüş ataların ruhlarının da canlıların hayatında var olduklarına inanıyorlar. Geleneksel inanca göre kamların en önemli özellikleri şifacı olmaları, koruyucu dua gönderebilen ve geleceği görme yeteneğine sahip olmaları. Şaman ritüelleri binlerce yıllık birikim ve değişimle günümüze taşınmış. Dünyanın farklı bölgelerinde farklı ritüel ve yaklaşımların görüldüğü şaman geleneğinde benzer motiflere rastlanıyor ama her kültürün enerjisi ayrı. Şamanlık kimi araştırmacılara göre bir din değil, pek çok dinin tarif ettiği türden bir tanrı kavramı, kitap biçiminde bir öğretisi yok. Yine bu bakış açısına göre bir inanç da değil. Şaman için buna inanıyor ya da inanmıyor demek doğru bir ifade olmaz. Ama belki şu yerinde bir tarif olabilir. Şaman inanmaz, deneyim yaşar. Tuva nüfusunun önemli bölümü, bölümü Tibet Budizmine mensup. Ancak şaman geleneğiyle yoğrulmuş adetler devam ediyor.
Tuva halkı iki inancı, iki dini bir arada yaşıyor. Tibet Budizmi ve Şamanizm. Hatta Tuva'da bir deyiş var. Sabah kalktığında şamana, akşam olduğunda Budist manastırına. Gerçekten de iki dinin sembolleri bu ülkenin hemen her köşesinde bir arada yan yana dip dibe yaşıyor, var oluyor. İşte bir örnek. Arkamda görmüş olduğunuz stupa, Tibet Budistlerinin kullandığı bir kutsal tapınım alanı. Onun arkasında şamanlara ait heykeller, yine bir kutsal tapınım alanı. Yine e, şamanlara ait çok uzakta gördüğümüz bir ovo. Orası da e, şamanların adak ve sunu yeri. Yani iki dinin yan yana dip dibe yaşadığını gösteren bir bölgedeyiz şu an. Türkiye'den yaklaşık beş bin kilometre doğuda, Orta Asya'nın tam ortasında, tıpkı Anadolu Türkçesinde olduğu gibi bir şifalı e, su ya da kaynak alanının bölgesinin içindeyiz. Burası Anadolu Türkçesinde olduğu gibi Kunduzluk bölgesi olarak anılıyor e, ve etraftaki ağaçlara hadak bezi bağlanmış, yani adak bezleri bağlanmış. Burası şifalı su kaynağı olduğu düşüncesiyle kutsal sayılıyor ve buradan içilen su şifalı su e, olarak adediliyor. Kızıl'ın en önemli kutsal alanlarından, bölgelerinden birisi Kunduzluk.